Herkese merhaba, ben sana bugün sizlerle birlikte eee Melon Playground oynuyoruz. Hadi geçelim. Arkadaşlar oyuna girdik.
Kesecek.
Hı, ba.
Burayı ben oynayayım. Hı?
Size bir şey göstereceğim oyunla ilgili. Böyle yapayım. Bakın böyle güzel tekme atabilirsiniz. Dün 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 dün. Bu tekme yapıyoruz. Şunu bir ölümsüz yap. Ayağı kırıkken ölümsüz yaparsak ne olur? Hiç kimse sormamış ama ben yapacağım. Şöyle hemen batıralım. Lan bassana. Bat dedik. Batırdım. Hemen yapalım. Ayağını kıralım. Ama ne yavaşlığa gerek. Doğru var. Şöyle ayağını hemen kıralım.
Ben geldim arkadaşlar.
Hayır, o ayak değil. Şu ayak.
Kırdım kardeşim
Hayır ya, böyle olmaz. Karşısına bir insan koy.
Geldim abi.
Şununla da vur. Ama çok kötü vur. Bugün burada yatıyor muyuz?
Evet, şu an için uslu duruyorsunuz.
Ve video çekiyoruz.
Yapmıyorum. Neyse sıradaki oyun bu tur yeterli.
Bu kadar çabuk yeni oyuna mı geçtin?
Evet.
Hop. Batırdık. Artık ölümsüz. Hop. Ölümsüz adam. İyi izleyin. Ölümsüzlere hiçbir şey işlemiyor. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Mesela bu, bu bomba atmıyor. Haberiniz olsun. Görüyorsunuz, bu bomba atmayan. Bomba atan.
Arkadaşlar video kaç dakika oldu? sekiz dakika olmuş arkadaşlar.
Hemen zaman durduralım. Dur, durdurduk. He, şunları da şey yapalım. Patlatalım. Hop. Patlattık. Hop. Patlattık. Hop. Patlattık. Hop. Patlattık. Hop. Patlattık. Hop. Patlattık. Zaman açalım. Adam, adam uçtu, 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 uçtu. Uçtu, uçtu ve burada şu anda. Evet. Adamı sildim. Şimdi bir tane ölümsüz adam versus iki tane ölümlü adam. Ölümsüzün hemen ölümsüz yapalım. Burada siyah iğneyle ölümsüz yapılıyor. Haberiniz olsun. Hoppa.
Azıcık
Biraz bağırmak lazım. O yüz yoksa videoda ses gelmiyor. Hoppa.
Ay ben
Loka loka loka. Aydın. Sıra şu anda on şey adamlarda. Ee, ölümlü olan adamlarda. Ona bunu yapıştırdılar. Direkt kaçtılar. Hop. Loka loka loka. Atlarken de canları gitti.
Hangi oyun oynuyorsun Ensarko?
Melon.
Ne?
Me hani bu oyun var ya.
Hmm.
Ben e, az önce oynadığım oyun var ya.
Ne?
On, az önce oynadığım oyun.
Roblox.
Hayır, az önce oynadığım.
Az önce ne oynadın?
Hani mısır falan var ya.
Mısır mı?
Ha? Gör, bir baksana. Oyun adı İngilizce, bir baksana sen. Bunu oynuyor.
Ha.
Bir hemen sıra buna gelmişti ve bu direkt bunu tercih etti. Yani bu kadar basit. Ben kaçayım.
Ben de kaçmaya
Lan arkanda. Hanginizi vuracağını tespit et artık. Ya bak hadi. İşte loka loka loka. Bunları şey yapmayacaktı ve şunu yapacaktı. Hatta dur göstereyim. Hoppa, şunu yapacaktı. Loka loka loka. Şunu geri iyileştir.
Başka ne var?
Arkadaşlar uykusu geldi. Neyse siz ona bakmayın. Siz videoyu dinleyin. beş abonesi var onun. Altına etek etik e, adını videosunu e, işte kanalını etiketleyeceğim. Ona gidip abone olmayı unutmayın.
Kim yapıyor onu? Hı.
Çocuğun beş abonesi var.
Ya bir sus ya.
Bir şey olmaz, utanma. Arkadaşlar bir kesiyorum. Arkadaşlar bunlardan hangisi ölümsüz? Bakalım. Pumpkin diyenler iki yazsın.
Ya hayır. Aa!
Mısır diyenler bir yazsın.
Yazmanızı bekliyorum. seksen size yirmi saniye vereceğim. bir, iki, ya da on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bitti. Şimdi gösteriyorum. İlk önce bu bassın. Aga be mısın? Pumpkin. Anam ölüyorum ölüyorum Fuat abi ölüyorum. Ben öldüm. Şimdi bunu ölümsüz yapalım. Zaman ne oluyor la? Arkadaşlar Beren geldi.
Ayaklarını çek. Çık ayaklarını.
Anneciğim başka yere otursana, yer mi yok kızım?
Yo.
Arkadaşlar şimdi sizce hangisi daha tehlikeli? Bu mu? Yoksa bu mu?
Dındırıdın.
Bu.
Mısır.
Yine aynı numaraları yazın. Loka loka loka.
Mısır.
Evet,
Mısır, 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 mısır.
hop. Evet, artık cevap Pumpkin'di. Şimdi biri buna kafasını soksun. Ben sokarım.
Arkana geldi.
Ben sokamıyorum. Gel lan. Sok you. En iyi ajanı bunları öldürebilir biliyor musunuz? En iyi ajanını giydiriyorlar şu anda. Hmm. Dünyanın en iyi ajanı. Şimdi sen göreceksin.
İmparator.
Acaba bir anda bunu havaya atar ve e, onu, onu da havaya yapıştırır. Şimdi sen de baş başa kaldık. Hani gel canım. Turuncu malzemelerimi giyeyim. Neye girdin ya? Hoppa. Şimdi kim yenecek? Part ikide. Part ikide dövüş başlıyor arkadaşlar. Bay bay.